Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Yeni ofisimizdeyiz. Evet, yeni ofisimizdeyiz arkadaşlar. Ofisi değiştirdim. Eve taşıdım ve kendime bir oda kurdum. Bu odada ilk videodayız. Ama onu anlatırız. Ondan daha önemlisi var. Bugün bu topların geldiği günden beri bana yüzlerce demiyorum artık, binlerce mesaj attınız. Biraz sessiz konuşuyorum çünkü saat gecenin kaçı. İlk videoda polisler gelsin istemiyorum eve. Abi çekiliş yap, abi çekiliş yap dediniz. Ben de sizi kıramam. Biliyorsunuz zaten. Bu yüzden benim kanıma giriyorsunuz. Bugün devasa bir çekilişle karşınızdayım. Tam beş kişiye, sizlerden tam beş kişiye top açılımı yapacağım. Bombacı çıkaracağım arkadaşlar. Şaka yapmıyorum. Bombacı çıkana kadar da bu beş kişinin hesabında top açılımı yapacağım. Ve bu beş kişiye çıkana kadar hesabına para yatıracağım. Bu şanslı beş kişinin kesinlikle hesabında bir bombacı olacak.
Gittim kendime bir saat aldım Submariner.
Peki bunun için ne yapacaksınız arkadaşlar? Bunu söyleyeyim. Ben yayınlara tekrar başlıyorum. Eve geldim artık. Yani akşamları, geceleri yayınlarda akacağız. Ve nerede yayın yapacağız arkadaşlar? Yeni yayın platformu Kick'te. Sizden de bu çekilişe katılmak için yapmanızı istediğim tek şey bu. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bu beş şanslı kişiden biri olmak için. Videoyu beğeniyorsunuz, kanala abone olup bildirimleri açıyorsunuz ve Kick adresimizi takip ediyorsunuz. Belki açıklamaya koyacak Kick linkimizi kick nokta com slash Remzi Kamalak. Tıklıyorsunuz, abone oluyorsunuz, geliyorsunuz ve bu videonun altına Instagram adresinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Siz Instagram adresinizi yazdıktan sonra biz bunu canlı yayında açıklıyoruz ve canlı yayında hesabınıza MyClub'lar yükleyeceğiz. O yüzden o canlı yayında kaçırmayın derim. Hangi gün açıklayacağız arkadaşlar bunu? Salı günü akşam saat sekiz ya da dokuz, bunu Instagram'dan duyuracağım. Salı günü akşam saat sekiz olarak bilin siz. sekiz gibi canlı yayın açıyorum ve canlı yayında çekiliş sonuçlarını veriyorum. Üzerine çekiliş çıkan kişilere ne yapıyorum? Gidiyorum aynı canlı yayında top açılımı yapıyorum hesaplarına. İlk canlı yayınımızda sizlerin hesabına top açılımı olacak. Tekrar ediyorum, beş kişinin hesabına bombacı gelene kadar top açılımı yapacağım. Belki iflas edeceğiz ama sizin için değer.
Vaa, para gitti la.
Yapmanız gereken şey videoyu beğen, kanala abone ol, bildirimleri aç. Kick nokta com Remzi Kamalak'a git, abone ol, takip et. Daha sonrasında gel Instagram adresini bırak. Ve biz salı günü akşam sekizde Kick canlı yayında o beş kişiyi seçip hesabına MyClub yatıralım. Ve çok güzel başlayalım yayınlara. Bundan sonra da yayınlarda sizlerle maçlar yaparız, klasman kasarız, challenge'lar yaparız, ekiple oynarız, farklı oyunlar oynarız, PlayStation'dan oynarız. Beklemede kalın kardeşim. Ama bunu kaçırmayın derim. Devasa bir çekiliştir. Yapılmamış, görülmemiş bir çekiliştir. Ayrıyeten yeni ofisim, yeni evim, e, kendi alanım burası. Şöyle e, bakmanızı da istiyorum. Şurada Remzi on. Bu aslında şöyle söyleyeyim ben size, bunu göstermek istiyorum.
Bu e, İbrahim Bildik diye bir abim vardı. Venom forması bu arkadaşlar. Venom benim bir ekibimdi arkadaşlar. O ekip varken bana hediye olarak göndermişti bu formayı. Şuradaki formayı da Konami göndermişti zaten bildiğiniz gibi şu kutuyla birlikte. Arkada da plaketimiz var. Aslında burada Icardi'nin forması vardı. Fenerbahçeli kardeşlerim çok fazla kızdılar bana, çok fazla laf söylediler. Ben de onu kaldırdım ama gene diyorum Dzeko forması gönderin siz de bana. Onu da asayım, Icardi'yi de asayım, Muleka'yı da asayım. Hepsini asayım, Edin Visca'yı da asayım. Ben severim ama şimdilik böyle. Nasıl olmuş arkadaşlar yorumlara yazarsınız. Neyse. Konumuz o değil. Çekilişe katılın. Ben çok beğendim. Ufak tefek rütuşlar olacak tabii ki. Arkada ışıklandırmayı falan tatlı bir hale getirmeye çalıştım. Bugün bari hani sadece çekilişle bitirmeyelim. Şurada Beckenbauer içinde top açılımı da yapalım değil mi? Beckenbauer'ı halledelim. Tümünü al diyoruz kardeşim. Beckenbauer, altı tane Beckenbauer açma hakkımız var burada. Bir de bizde var. yedi tane Beckenbauer açabiliriz. Çok kişi çıkarmış, çok kişi son topa kadar bırakmış, Beckenbauer'ı çıkaramamış. Elimizden geleni yapacağız işte. Ben de otuz dört topta çıkaramadım arkadaşlar Beckenbauer'ı ama şeyi çıkardım. E, Alphonso Davies, Luka Modric'i çıkardım. Bir Rashford'la Beckenbauer kaldı. Bunların hepsi Türk liginden lan. Şaka gibi ha. Konami bu ara Türklere çok fazla taktı ya. Bir tane açalım şöyle Beckenbauer için ya. Beckenbauer gelsin artık ha. Özlemedik mi? Yok. Gelmedi. Osako geldi. Osako bizi bozar kardeşim. altı tane top açma hakkımız var. Bir Beckenbauer gelirse şu altı topun birinde. Aha, ekran yanıyor. Evet. Kim geliyor bakalım. Saat gecenin bilmem kaçı. <laughs> O yüzden biraz daha böyleyiz. Biraz daha sakiniz. Yoruldum. Yani ekip şeyi taşı, sistemi taşı, her şeyi taşı, çok fazla yoruldum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Büyük bir emek var. Her şey, her şey daha güzel olsun diye. Ve hocam dört top hakkı. Aha, havai fişek gene yandı. Arda arda yandı ama bence verirsin ya. He? Vermez misin gülüm? Yok. Belçika Ligi'nden Kasper Schmeichel geldi. Tamam. dört topumuz kaldı. Haydi gönder Konami. Gönder gelsin. Lan bize bir tane şey ya. Vallahi billahi. Bence gönderirsin ya. Son üç topumuz. Haydi gönderiyorsun Konami. Abi ekran yanıyor bak, bu sefer içi yeşil yandı. Gelebilir. İçi yeşil yandı bak. Ya Rashford geliyor ya da Beckenbauer. Geldi mi? Vallahi geldi. Sonunda Beckenbauer getirebildik ya. Vallahi son topa falan kalır diye çok umutsuzdum. İyi geldi. Gerçekten iyi geldi. Baba adamdır Beckenbauer. Oynar ya. Ben Beckenbauer ve Campbell ikilisini çok fazla seviyorum. Yani çok hoşuma gidiyor. Top açılmaktan bitmiyor değil mi? Ben Rashford'a çıkarmak istiyorum. Oradaki Rashford da güzel olur. Yok, çıkmadı. Sutalo diye bir adam çıkmış. Şöyle geldik baba. Ücretsiz dedik. Bir daha tıkladık. Yok. Westwood diye bir adam geldi. Gene çıkarmadık. Neyse. Birkaç görev sonrasında çıkarız. Onun dışında şöyle geldik. Bir fullleyelim bunu. Oyun planı. Şuraya geldik. Sırala. Alınma sırası dedik. Şuraya tıkladık Beckenbauer. Seviye antrenmanı diyelim. Şunları al, fulle. Çok fazla yemiyor inşallah. Sıfır kaldı lan. Bir sürü vardı benim bundan. Herkese fulllediğimden hiç kalmadı.
Şöyle geldim. Hocam şunu da aldık. Oyuncu ilerlemesi dedik. Beckenbauer'ı bir fullleyelim. Eylem. Otomatik dağıt. doksan yedi, doksan sekiz, yüz iki oluyordur. Şuraya da geldik. Bir Cannavaro'nun yerine mi aldık? Maldini'nin yerine mi? Cannavaro'nun yerine aldık. Çiçek gibi Beckenbauer'ımızı koymuş olduk. Elimize kolumuza sağlık abi. Chiesa'yı bu kadroda oynatamıyorum. Niye oynatamıyorum? Çünkü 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 açık oynatmıyorum bu kadroda. Ya bir hafta açık iyi oluyor. Bir hafta şey iyi oluyor. Diğeri iyi oluyor. Bir de burada şunu yapmak istiyorum. Sırala alınma sırasından abi Salah yüz üç oluyor dendi. Salah'ı alayım da bir. Oyun plan listesi. Buradaki Salah'a geleceğim şimdi. dört bir iki üç mü? Şu mu? dört iki iki mi? Yok. Bu bu. Salah yüz üç oluyormuş. Salah'da yüz üç yapalım. Seviye antrenmanı diyelim abi. Oyuncu ilerlemesi. Eylem. Oyuncu ilerlemesini sıfırla kardeşim. Evet arkadaşlar, bu şekilde dizildiğinde dört dört on iki on iki sekiz iki yapıldığında Salah yüz üç oluyor. Haberiniz olsun. Bunu da Salah çıkarına kullanmak isterse kullansın. Salah bu şekilde yüz üç oldu. Oyuncu ayrıntıları çok farklı bir şey oldu mu burada? doksan top sürme, bitiricilik doksan üç, falso doksan, hız hızlanma çok iyi abi. Denge çok iyi, tamam. Tamam, yüz üçe çıkıyor bu şekilde. Haberiniz olsun, dediğim gibi çekilişe katılmayı unutmayın. Blitz Curler'lar için. Bana çıkmaz demeyin. Belki o şanslı sizsinizdir. Kick Remzi Kamalak kanalına abone olun. Üzerine salı günü olacak olan canlı yayını beklemede kalın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.